Kira uyuşmazlıkları her geçen gün artmaktadır. Yılda seksen bin civarı kira uyuşmazlıklarından kaynaklanan dava görülmektedir. Enflasyonun ve ekonomik sorunların önemli belirtilerinden birisi taşınmazlarda yükselen kira fiyatlarıdır. Bu sorunlar hem kiraya veren hem de kiracı açısından önemli zorluklar çıkartmaktadır. Ne yazık ki her gün kira uyuşmazlıkları sebebiyle tartışmalar, kavgalar, hatta ölümler meydana gelmektedir. İlgililer sorunu çözmek adına bir takım tedbirler almaktadır. Ancak bu tedbirlerin ne denli faydalı olacağını zaman gösterecektir. Bu tedbirlerden önemli bir tanesi iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar kira artışının üst sınırının yüzde yirmi beş olarak belirlenmesidir. Yeni ikinci düzenleme ise kira uyuşmazlıklarında bir Eylül tarihi itibariyle arabuluculuğa başvuru zorunluluğu getirilmesidir. Zorunlu arabuluculuk faaliyetinin yargının yükünü hafifleteceğini ve uyuşmazlıkları suhuletle çözüme kavuşturacağına katkı sağlayacağını umuyorum. Arabuluculuk aşamasında çözülemeyen uyuşmazlıklar sulh hukuk mahkemesinde görülecek davalar ile çözüme kavuşturulacaktır. Bu video serisinde kira uyuşmazlıkları hem kiraya veren hem de kiracı açısından farklı yönleriyle ele alınacaktır.